İsmail Y K. İsmail Y K yakın bir arkadaşının ricasını kıramayıp hiç tanımadığı bir çiftin düğününe konuk olarak gelir. Sonrasında yaşananlar İsmail Y K'yı düğüne geldiğine geleceğine pişman eder.
Bu düğünlü dernekli şakamızın misafiri İsmail Y K. Birazdan e, düğüne misafir olarak gelecek. Menajeri Fatih bizimle beraber. Fatih ne dedin e, İsmail'e?
Valla evet, bir tane çok sevdiğimiz Eyüp Kanat, Eyüp abinin e, yeğeninin düğünü var dedim.
Nereye getiriyorsun İsmail'i? Yeğeninin düğünü var.
Yeğeninin babası yok, yetim dedim. Gitmemiz gerekiyor.
Senin de orada olman
Bir destek. Tamam dedi. Ben şimdi gidiyorum, alıyorum ve getiriyorum.
hoş olur dedin. Onu birazdan alıp getiriyorsun. Gelinimiz, e, damadımızın annesi Elçin. Kızın annesisin değil mi Serap? Serap kızımızın annesi. E, Sefa var, Levent var, babamız var. Gelinimizin e, ablası, İlksen ablası rolünde e, takıyı İsmail ile Fatih'in oturduğu masaya bırakacak. Düğünde takılan takıları. Diyecek ki hemen geliyorum. Siz orada sohbet ederken Neşe Hanım gelecek. Neşe Hanım da diyecek ki gelinin takıları buradaymış alabilir miyim diyecek. Meğer kötü niyetli kişi burada Neşe'ymiş. Takıları alacak gidecek ve gelip Elçin diyecek ki İsmail Bey takılar nerede? Ve olaylar gelişecek. Hareketli olsun burası orkestramızla beraber. Fatih seni İsmail'in yanına yolluyoruz alıp düğüne getirmen için. Hadi ben de yerime geçiyorum, görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Şimdi misketle başlıyoruz değil mi hocam? Misketle. İyi misket oynayanlar buraya bekliyoruz.
Arkadaşlar İsmail Y K her an gelebilir. Herkes kalksın, oynasın. Gerçek bir düğün havası verelim ortama. Şöyle bir şenlendirelim bakalım düğün salonumuzu.
Harbiden düğün ya bu. Aman! İsmail Y K geliyor. Aman Allah! Haydi bakalım. Bak başına neler gelecek neler.
Tamam, İsmail Y K işbirlikçimiz menajeri Fatih'le birlikte girdi salona. Karşılayın arkadaşlar hemen ve masasına oturtun.
Abi hoş geldin. Hoş geldin. Karımdan tanıştırayım.
Şöyle bir oynatalım İsmail'i baştan baştan.
Gel.
Levent, şimdi mikrofonu al eline. Ee, aramızdaki e, misafiri yani İsmail Y K'yı anons et. Şöyle bir alkışlat onu salona.
İsmail abimiz aramızda. İsmail Y K'ya kocaman bir alkış. İsmail abi, şeref verdin, onur verdin. Bizi kırmadın, Allah senden razı olsun. Bir şarkı bize lütfedersen çok seviniriz abi.
Ya dur ya, çocuğa bir nefes aldırmadınız gelir gelmez.
Kusura bakmayın.
Nefes nefese kaldım. Bu kondisyonla, bu kondisyonla nasıl şarkı söylerim ben?
Bir kocaman alkış.
Halay çekmedi. <laughs> O zaman hemen hemen herkesin bildiği bir şarkıyı söyleyelim. Neredesin olabilir? Değil mi? Neredesin? Yoksa bela mı okuyalım?
Evet evet, şu beddualı şarkı herkesin bildiği şarkı mı? Çok güzel. Tam düğünde söylenecek şarkı gerçekten. Evet <laughs> arkadaşlar.
Bela okuyalım, bela okuyalım.
Bela mı okuyalım?
Bela okuyalım.
O zaman la sesi yapabilir miyiz hocam? Hicaz.
Evet, Bela Hicaz'dan okununca demek ki daha farklı.
Benim için hep sen vardın.
Hadi Sefa gelin dansa kaldır bakalım.
Allah belanı versin, Allah seni kahretsin. Bana gelen sana gelsin ya. Hayatımı sen mahvettin, acımadın.
Ya bundan daha ironik bir şey olabilir mi yani?
Allah sizi mutlu etsin. Allah sizi inşallah birlikte aynı tabakta doyar, birlikte nefes alır ve aynı yastıkta kocarsınız inşallah.
Bir parça daha almaz mıyız ya? Bir tane daha, bir parça daha.
Zorlamayın daha fazla, e, misafir olarak geldi. Sizin düğününüzün şarkıcısı değil İsmail.
Eğer istiyorsan tamam abi gel.
Halalaya alaya geçseydik.
Yorulduk, biraz sonra devam edelim.
Sonu.
Tamam gel. Bir küçük bir ara verelim böyle.
Orkestra biraz ara verelim.
Evet, kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz.
Biz de bir dinlenme arası verelim böylelikle.
Dilan hadi altınlar ilk sene emanet edilsin.
Abla. Ya şey, şunu sen taşısana.
Tamam canım, ben de.
Ben bir...
Ee, Turgut, e, Serap siz misafirlerle e, ilgilenelim deyin, kalkın masadan. İlksen yalnız kalsın onlarla masada.
Biz de izninizle şöyle bir masaları dolaşalım, hemen geliyoruz. Siz
İlksen zamanıdır, altınları İsmail'e emanet et ve kalk masadan.
Şunu iki dakika size emanet etsem kapıdan alıp geliyorum birini. Tamam, çok sağ olun.
Tamam Ayşe, şimdi sen gidip altınları Mehtap sana söylemiş gibi al ve hemen uzaklaş oradan.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? Şey, sağ olun, Mehtap size bırakmış. Alayım.
İlksen sen şimdi gayet normal bir şekilde gidip bıraktığın altın kesesini sor bakalım. Ama hemen olayı büyütme.
Şey, e, keseyi bırakmıştım da buraya. Onu
Bir bayan götürdü burada az önce.
kim götürdü?
Ben tanımıyorum da bir bayan götürdü burada.
Belki Dilan almıştır, bir sorayım de ayrıl oradan İlksen.
Sen birine mi söyledin? Dilan'a sorayım belki. Dilan koydurdu kasaya belki. Ben Dilan'a sorayım bir dakika.
Hatta resim falan çekti.
Dilan.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda aramızda. Çok aramızda.